E, Tuşba Belediyesi tarafından Kalecik'te inşa edilen Van Mahallesi'ndeki e, evlerin isimleriyle ilgili bir basına bir açıklama verme gereği duyduk. Bildiğiniz üzere bu proje öncelikle e, iki bin on dört yılında e, e, Vali Münir Karaloğlu ve Röle ve Anıtlar Müdürlüğü ve benim proje müellifi olarak e, hazırladığımız bir projeydi. Daha sonra DEKA tarafından destek gördü. Projenin ilk yapım yeri bugünkü müzenin bulunduğu alandı. E, İpekyolu Belediyesi sınırları içerisindeki olan bir alandı. Bu projelerini gerçekleştirdik. Daha sonra e, projemizin ismi de Fakih Teyran Evi olarak belirlendi. Fakat e, belediyeden, e, İpekyolu Belediyesi'ndeki bazı sıkıntılardan dolayı bir projeyi gerçekleştiremedik. Daha sonraki süreçte Edremit'te bir yerde yapmayı düşündük. Maalesef orada da bazı sıkıntılar çıktı. Gerçekleştiremedik. En son e, Tuşba Belediye sınırları içerisinde Kalecik bölgesinde belirlendi. E, bu isimlerinin belirlenme hususunda e, valilikteki bir komisyon tarafından bu isimler belirlendi. İsimlerin e, belirlenmesinde herhangi bir e, kasıt veya e, herhangi bir art niyet söz konusu değildir. Dört paşa da, dört vali de Van'da hizmet etmiş e, önemli şahsiyetlerden birisidir ve bu mahallele, bu e, şahısların gerek mahallelerde ve gerekse birçok kamu ve kuruluşlarda isimleri söz konusudur. Özellikle Mehmet Emin Paşa Vanlıdır. E, babası da kendisi de Vanlıdır. Van'da çok büyük hizmetleri vardır. Bugünkü e, türbesi ise eski Van şehri içerisindeki mezarlık alanı içerisinde yer almaktadır. Hüsrev Paşa yine Van'da üç dönem beylerbeyi yapmış çok önemli bir şahsiyettir. Kendisi de bin beş yüz seksen yedide Safavilerle savaşırken kendi tavsiye, e, vasiyeti üzerine Hüsrev Paşa Külliyesi'nin doğu bölümündeki bir türbede defnedilmiştir. Diğer paşaların da zaman zaman Van'da çok önemli hizmetler e, yaptığı bilinmektedir. Bu amaçla isimler konmuştur.
Çok kıymetli hocamızın da arz ettiği gibi proje aslında daha önce hazırlanmış, yapılmış olan bir projeydi. Maalesef yer bulunamadığından dolayı bu projenin uygulanabilmesi için uygun yer e, ilgili belediyeler tarafından verilmediğinden dolayı biz de Tuşba Belediyesi hamdolsun ilkleri Van'a kazandıran, geldiğimiz günden beri tüm kamu kurumlarıyla, Yüksek düzeyde koordinasyonu bilimsel zeminde ve işleri gerçekleştirirken projenin asıllarına bağlı kalmak şartı ile, kaydı ile biz o dönem e, D A K'da bu projenin e, hayat bulması adına ve bu eserlerimizin Van'a kazandırılabilmesi adına ve özellikle önceki dönemde de sırf bu eski Van evlerinin e, tarihi kültürel değerlerimizin yaşatılması adına biz bu projeye girdik ve bu proje için yirmi bin metrekarelik çok güzel bir alanda hocalarımızın, Kalkınma Ajansı'ndaki ve bu işte söz sahibi olan tüm herkesin oy birliğiyle e, karar verilmiş olan proje sahamızda çok şükür dört önemli Van evimiz şu anda hayat buldu. E, projenin tamamlanması ve projenin hayata geçmesi adına sadece bir çevre düzenlemesi kaldı. Allah nasip ederse önümüzdeki Nisan ve Mayıs aylarında bunun çevre düzenlemesi de yapılarak e, önemli bir cazibe merkezi, önemli bir turizm çekim merkezi halinde eski Van Evleri mahallemiz e, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya, tüm Van'a önemli bir katkı olacağına inanıyoruz. Ve bundan dolayı öncelikle Kalkınma Bakanlığımıza D A K'nın yapmış olduğu bu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve Van'a bu güzel eseri kazandıran proje müellif, müellifimiz Sayın Doçent Doktor Şahabettin Öztürk Hocama özellikle ben çok teşekkür ediyorum. Ve Kültür Turizm İl Müdürümüz, Röleve Müdürlüğümüz, hakikaten Van'da tüm kamu kurumlarımızla birlikte biz mükemmel bir proje ortaya çıkardık. Ve inanıyorum ki bu dört e, evimizde de dört e, mahallemizin oluşmuş olduğu dört e, Van'ın tipolojisine uygun Van evlerinin özelliğini kaybetmeden hazırlamış olan Ali Paşa Evi, Hüsrev Paşa, Mehmet Emin Paşa Evi ve Cevdet Paşa evlerinin yaşatılarak içerisinde tüm kültürel değerlerimizin, yöresel değerlerimizin yaşatılarak ve tüm turizm açısında yeni bir cazibe merkezi, yeni bir çekim merkezi olacak bu noktada biz isimlerinin belirlenmesi, daha önce hocamın da belirttiği gibi projenin aslına bağlı kalmak kaydı ve şartıyla kabul ettiğimizden dolayı herhangi bir değişiklik yapmadık. Projenin müellifini, hocalarımızın ve projenin ilk hayata geçirilmesinde öngörülen isimler olduğu için bizler de bunu kabul ettik. Ama hamdolsun Tuşba daha çok projeler yapacak ve biz bu bölgemizdeki çok önemli değerleri, çok önemli şahsiyetleri Van'ın e, kültüründen, kadim kültüründe olan tüm isimleri de biz burada yaşatacağız inşallah. E, biz geldiğimiz günden beri isimlere takılmıyoruz. E, bazıları bizlerin hizmetlerini e, hakikaten tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya bu güzel şekilde aktarılması gerekirken, Van'ımıza bunları kazandırırken sadece isimler üzerinde maalesef kısır bir döngüye girmekteyiz ama inanıyoruz ki e, bu isimlerle de biz ileride yapacağımız çalışmalarda vereceğiz. Nitekim bu isimlerin birisi biliyorsunuz Van'da önemli mahalleye verilmiş Cevdet Paşa Mahallesi, işte Ali Paşa Mahallesi, yine Emin Paşa Mahallesi ve bununla ilgili Hüsrev Paşa e, mahallelerimiz, bütün bunlar yaşatılan isimler. Akabinde aynı şekilde Milli Eğitimde okullarımızda da yaşatılıyor. Bu isimler gerçekten Van'a döneminde çok önemli hizmetler yapmış olan isimlerdir ve bu isimlerin bu şekilde yaşatılmasında da karar vericileri ben gerçekten tebrik ediyorum.
Çünkü bu bölgede özellikle bin dokuz yüz on dört on beş olayları, Ermeni zulmü, yapılan bütün çalışmalar karşısında bu insanlar zamanında dik durmuş paşalardır. Ve bu paşaların isimleri bu memleketimize kazandırılmasıyla da inanıyoruz ki e, Van evlerinin ilk hak eden isimler, ilk bu isimleri hak edenler arasındadır. E, çünkü hem milli eğitimimiz hem mahalli idarelerimiz bu isimleri bu şekilde yaşatırken biz de yerel yönetimde olarak bunları hayata kazandırıp ve bunların yaşatılması, çünkü biz şuna inanıyoruz, geçmişini bilecek ki insanlarımız geleceğine daha iyi baksınlar. Ancak diğer e, kadim şehrimizin kadim geçmişine etkili olan başta Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri olmak üzere Fakih Teyran ve bu bölgede birçok isimlerimiz var. Bu isimler için de biz inşallah yaptığımız eserlerde, yaptığımız hizmetlerde isimlerini yaşatacağız. E, ben bu çalışmaların özellikle bu vesileyle Türkiye'nin tekrar gündemine gelip e, Van gündemine tekrar bu şekilde değerlendirmesinde ve özellikle halkımızın dikkatlerinin Tuşba'nın bu güzel hizmetlerine çekmelerinden dolayı emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimize, çok kıymetli hocalarımıza, Tuşba çalışanlarımıza ve Park Bahçeler Müdürlüğümüz, İmar Müdürlüğümüz, emeği geçen bütün müdürlüklerimize ben teşekkür ediyorum. Van'a eserler kazandırma devam edeceğiz. Allah'ın izniyle en güzel şekilde sürekli sizlerin huzurunda eserlerle bulunacağız. Ee, üzülüyoruz, ilk yapıyoruz diye, çünkü bunlar daha önce yapılması lazımdı. Ama yine seviniyoruz, en azından tarihin bir halkasından yakalayıp bunu gelecek nesillerimize büyük eserler bırakıyoruz. Ben tekrar emeği geçen başta Sayın Hocama, Kalkınma Ajansımıza, Kültür, Turizm ve Röleve Müdürlüğümüze ve bu işte emeği geçen Park Bahçeler Müdürlüğümüz ve yüklenici firmamız hakikaten çok zor şartlarda güzel bir e, hizmet ürettiler. Ben hepinizin huzurunda, güzide basın mensuplarımızın huzurunda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimiz ve çalışanlarımızla canla başla bu işleri ciddi şekilde kalitesini yükseltmek adına takip ettik. Ve inanıyorum ki Van ve Tuşba, Serhat şehri, muhabbet şehri olan bu şehirlerde güzel eserler hep birlikte üreteceğiz. Teşekkür ediyoruz.